1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C yukarıda verilen rasyonel sayılar da toplama işlemini yapan bir öğrenci paydaları ikişer ikişer eşitleme yaparak işlemin sonucunu bulmak istemektedir. A, B ve C, C birden büyük birer pozitif tam sayıdır diyor. 1 bölü A ve 1 bölü A artı 1 bölü B işlemini yaparsa paydayı en az A çarpı B ifadesiyle eşitleyebilmektedir diyor. O zaman bununla eşitleyebiliyorsa arkadaşlar ben buradan şu yorumu yapmam lazım. Birbiriyle çarpıyor. O zaman A ile B aralarında asal. Asaldır yorumunu yapmam gerekiyor. İşlemini yaparsa paydayı en az C sayısında eşitlemektedir. O zaman burada da B ile C birbirinin katıdır demem gerekir. Birbirinin katıdır. Bir de ne demem lazım? C'nin B'den büyük olduğunu yorumunu yapmam lazım. Ondan sonra şıkları okuyalım. A ile B aralarında asal sayıdır. Ben de aynısını dedim mi burada? Dedim. O zaman bu doğru. C sayısı B sayısının pozitif bir tam katıdır. Birbirinin katı olduğunu söyledik. O zaman bu da doğru. A ile C aralarında asaldır. Ben A ile C arasında bir şey burada kurabildim mi? Kuramadım. O zaman bununla kesin diye bir şey söyleyemem. Ne olmuş olur? B olmuş olur cevabım.